Ulan beceremediniz lan! Alt tarafı bir dosya istedim sizden. Defolun lan! Defolun! Çık!
Amirim çocuklara çok ayıp oldu ya. Onlar sadece sizin için çalışıyorlar. Hem sizin bu gerginliğinizin sebebi ne? Ne güzel işte ejderi içeri tıktınız. Yakında Sokrat'la kertenkeleyi de yakalayacaksınız. Biraz rahatlayın amirim.
Ne diyorsun lan sen? Yakalamak mı? Ulan o katil kertenkeleyi yakalasam derisini yüzsem de bana yetmez.
Amirim yanlışınız var. Kertenkele katil değil ki. Sevimli bir hırsız sadece.
Levent, kertenkele yüzünden biz bebeğimizi kaybettik.
Amirim ya. Başınız sağ olsun. Yani peki emin misiniz siz? Yani bunu kertenkele mi yaptı gerçekten?
Sokrat'la kertenkele işbirliği yaparak beni öldürmeye kalktı. Hiçbir şeyden haberin yok. Ama olan bebeğimiz oldu.
Kardeşim, canım kardeşim. Ya yakalanırsam ne olacak? Seni bulmuşken nasıl ayrılacağım? Allah'ım bana yardım et. Kardeşimden ayırma beni.
Bu nasıl bir kader Levent? Hı? Bu nasıl kader Levent? Uzun yıllar bizim çocuğumuz olmadı. Hale hamile kalınca dünyalar bizim oldu. Ama şimdi en değerli varlığımı elimden aldılar Levent. Kertenkele aldı.
Amirim üzülmeyin. Siz gönlünüzü ferah tutun. Allah size yine bir çocuk verir.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim seni kertenkele.
Olmaz amirim. Ne olursunuz böyle söylemeyin. Biz kanun adamıyız. Katil değiliz.
Olur Levent. Olur.
Öldüreceğim onu.